Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Kedinin Artığı ile Gusül bölümündeyiz. 6108. hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ve ehli tek bir kapta yıkanıyorlardı. Onlardan biri arkadaşının guslettiği suyun artığıyla yıkanmazdı. Sorulan bir sorudur. Kadın erkek beraber banyo yapabilirler mi? Duş yapabilirler mi? Yapabilirler arkadaşım. Hatta sünnettir. Böyle çok abartı takva olacağım diye garip garip din uyduruyorlar. Ya arkadaşım, şimdi azıcık sansürü açarak konuşacağım, tamam mı? Bu benim kızdığım konulardan biridir. Yani cinsel konulardaki fetvalar hakkında daha önce kitap yayınlamışlığım var. Bu saçma bir tabu oluşturup Hristiyan vari böyle bir dindarlık yapmaya çalışıyorlar. Ne o? Arkadaşım, şimdi sen hanımınla biraz önce yataktaydın. Cinsel ilişkiye girdiniz. Bundan daha ötesi var mı ya? Ve sen onu biraz sonra çıplak görmeyeceksin. Sebep? Sebep söyleyin bana ya. Ya bunu diyen hoca fıkıh okumamış mı arkadaş? Fıkıh diyor ki kadın erkeğin birbirinin vücudunda bakması, dokunması haram olan bir yer yoktur. Ben demiyorum arkadaşım. Fıkıh diyor. Aynı kitapları okumuyor muyuz? Aynı fıkıh okumuyor muyuz? Yine uydurmayın. Velhamdülillah.